Selamlar. Yılbaşı ayına girdik ve ben bugün kardan adam pizza yapmak istiyorum. Umarım çok beğeniriz ve çok eğlenceli bir video ortaya çıkar. Çünkü çok emin değilim nasıl olacak, dağılacak mı falan diye. Bakalım birlikte göreceğiz. Benim çok büyük umutlarım var. Hadi bakalım başlayalım. iki su bardağı un, yarım paket instant maya, bir çay kaşığı şeker, üç yemek kaşığı yağ ve bir su bardağı ılık su koyacağım. Ben tam una bulandım. Annem geldi bana önlük giydirdi. Ben malzemeleri şu an karıştırdım. Çok azıcık daha una ihtiyacım var. Tam böyle kıvamını almak için. Birazcık daha atıp artık böyle elimde top haline getirmeye çalışacağım. Sonrasında otuz dakika boyunca dinlendireceğiz bunu dolapta streç filme sarıp. Çünkü mayanın etki etmesi için ve hamurumuzun güzelce şişmesi için. Kıvama geliyor, evet. Şu cıvıklığından kurtulması lazım. Birazcık böyle un alıp. Hamur bu arada gerçekten çok güzel kıvam aldı. Yani bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. <laughs> Derken elimde vıcık vıcık. Ya yok, gerçekten iyi şu anda. Sadece birazcık elimde kaldı. Onlar yapışıyor artık. Bu arada bu hamur mevzusunu gerçekten işin içinden çıkılmaz bir şey gibi düşünmenizi istemem. Çünkü hamuru elde etmek gerçekten çok kolay. Sadece oynamadan daha hızlı ve çabuk hareket etmeye çalışın. O zaman daha pratik bir şekilde elinizde hamur oluyor. Şu elimdekileri de çıksa dünyanın en mutlu pizzacısı olacağım. Kardan adam pizza. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Hiç kardan adam yaptınız mı? Ben gerçekten kardan adam yapmayı hiç sevmem. Onun için pizzadan yapıyorum. <laughs> Ya hayır öyle değil ama yani ben kışın kartopu oynamayı pek sevmem çünkü çok üşütür beni kar. Normal havada da zaten üşüyen bir insanım. Bir de kara çıkınca iyice brrr oluyorum. Onun için mümkün olduğunca pizzasını yapmaya çalışıyorum. Hamuru streçleyip dolaba koydum. Şimdi üstüne kullanacağımız malzemeleri göstereceğim. Zeytin, sosis, sonra kaşar rendeleyeceğiz. Çok azıcık domates kullanacağım, kabuğunu. Bir de pizzanın üstüne sürmek için domates salçası kullanıyorum. Zeytinleri böyle yuvarlak yuvarlak teker şeklinde doğruyorum. Bakın göstereyim. Böyle. Şekli açısından böyle olması gerekiyor. Yani üstünün görünüşü çok daha önemli. Bu arada ben zeytini çok severim ya. Parçalananları yiyeceğim. Zeytinleri böyle teker şeklinde doğradım. Şu kenarları var ya, bakın göstereyim buralar. Teker olmayan kısımlar. Onları da şöyle şöyle küçük düğmeler yapacağım bunları. Küçük küçük kestim. Kare şeklinde. Şimdi sosislere geçiyorum. Sosisler kayboldu. Ah, buradaymış, kaybolmamışlar. Ben sosisleri kare şeklinde kesmek istiyorum. Böyle küçük küçük kareler olacak. Ya açıkçası daha çok görselliğe önem vereceğim. Yani kare dediğim şöyle şu şekilde düşünün. Böyle ortadan ikiye bölüp üstüne şöyle. Çok kalın olmayacak bir şekilde kesiyorum.
Çok fazla sosis koymayacağım. Tamam, bu da bitti. Şimdi kaşar rendeliyorum salçanın üstüne gelecek şekilde. Ulan çatal şey değil. Kaşar değil bunlar, toz peyniri. <laughs> Kaşarımız yok. Tamam, ben böyle bunlarla da yaparım. Bunu daire şeklinde yapacağım. Daire şeklinde kesiyorum. Şöyle. Birazcık daha düzeltilebilir tabii. Sonra öbüründe küçük bir daha daire. Bakın ikisi birden böyle bu şekilde duracaklar. Devam edeceğim kesmeye. Şimdi bu peynirin kenarlarını şöyle kesiyorum. Bunu yuvarlak yapacağım. Tek elimle gösteremiyorum şunu ama bu sonrasında bakın şu şekilde gelecek. Bunun da üstüne böyle. Sonra zeytinleri şöyle şöyle koyacağız düğme gibi. Hamurum burada. Hamuru artık alıyorum. Şimdi bunu da iyice şişmiş. Çok güzel olmuş. Hamurun hepsini şu şekilde aldım. Bunları böyle açacağım. Açtıktan sonra böleceğim. Böyle dikdörtgen şeklinde. Hamuru beş parçaya ayırıyorum. Dikdörtgen şeklinde olacak. Onun için böyle ne çok ince ne çok kalın bir hamur olacak. Ya oklava yerine aslında elinizle de açabilirsiniz. Şöyle hafif genişleterek, uzatarak. Şöyle. Çok azıcık daha genişletmek için oklava kullanıyorum. Fazlasına gerek yok zaten. İçine bir tatlı kaşığı salça koyuyorum. Şimdi salçamı sürdüm. Kaşarlarımı koyuyorum. Çok az daha açabilirmişiz hamurunu. Göstereyim. Selamlar. Bu şu an izlediğiniz videonun aslında gelecekten gelen bir mesajı ya da parçası diyebilirim. Çünkü açıklamak istediğim bir şey var. Videonun bu kısmını çekerken başıma korkunç bir olay geldi. Yani açıklıyorum. Gerçekten inanılmaz bir olay. Hatırlarsınız belki hamurun üstüne sürmek için yoğurt ve salçayı bir bardağa koymuştum. Ve o bardak ben uzaktayken, ayrıca hiç sıcak değilken, ılık değilken bir anda mutfakta patladı. Ve tuzla buz oldu. Her yer cam kırığı oldu. Ya ama ilginç olan şu,
Patladı yani. Hani kırılmadı, çatlamadı. Bardak patladı. Ve annem babam inanmadılar tabii ki de. Böyle benim çığlığıma geldiler mutfağa. İnanmadılar hani bardağın tek başına patlayabileceğine. Ben de inanmadım. Hani bakıyorum neden böyle oldu, nasıl böyle oldu diye, inanın hiçbir etmen yok. Ee, <laughs> bazı insanlar bunu nazara yordu. Bilmiyorum. Belki nazardır, nazar çıkmıştır. Ama şunu söylemek istiyorum, bu çok önemli bence. Bardağa baktığımda her tarafı kristal gibiydi. Ya bilmiyorum, bir bilginiz varsa lütfen yorumlara yazın. Çünkü ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. Benim için çok korkunç ve çok epik bir andı. Ya kristal resmen böyle elmas gibi kristal olmuştu. Neyse, böyle şaşırtıcı bir gelecekten gelen mesajımı yaptıktan sonra
O gün videoyu devam edemedim. Çünkü mutfağı toparlamak uzun sürdü benim için ve pizzaları atmak zorunda kaldım. Çünkü cam kırığıydı ve güvenemedim yani her şey olabilir. Böyle şeylerde dikkat etmek lazım. Siz de aynısını yapın eğer başınıza gelirse. Direkt hiç tereddüt etmeden lütfen çöpe atın. Yani birazcık kötü hissettirebilir ama şu an bana nasıl hissettiriyorsa öyle hissedeceksinizdir diye düşünüyorum. Ben tekrardan hamuru hazırladım. Kaldığım yerden devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi hemen videomuza geri dönebiliriz. Bakın kaşarları böyle iki yuvarlak halinde kestim. Sosisleri ikiye bölüp sonra ortasından üçe böldüm. Zeytinlerin ortasını böyle aldım ve kenarlarını da şu şekilde böyle küçük küçük göstereyim. Böyle. Göz gibi mesela bakın. Bu şekilde yaptım. Şimdi hamurların üstüne salçalı sosumu dökeceğim. Böyle teker teker etraflarına sürüyorum. Direkt tüm kenarlarını sürmek istemiyorum. Böyle bu kadar yeterli. Bu şekilde sürdüm. Şimdi sırada yerleştirmek var. Şimdi teker teker malzemeleri diziyorum, gösteriyorum. Sosisleri böyle kenarlarına pıtı pıtı koyacağım. Sanki kar yağmış gibi. Yani biraz korkunç oldu ama. Biraz korkunç bir kardan adam oldu. Sanki böyle işten gelmiş de çok yorulmuş gibi. Ya da biraz sarhoş gibi. <laughs> Yo, bence gayet tatlı oldular. Buna da sosiscikler koyalım böyle pıtı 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 pıtı. Bu arada sosisin çok yapay bir şey olmasına rağmen ben sosisi çok severim. Ama hepsini sevmem. Yani çok dikkat edelim. Şimdi sıra bunda. Böyle koyalım. Son olarak maydanozun böyle küçük kısımlarını böyle papyon olarak koyuyorum. Aslında nane koyacaktım. Geçen gün nane ayıklamıştım. Böyle nanenin en küçük kısımlarını ama sonrasında bahsettiğim olay olduğu için evde nane bitti. Ben de unutmuşum almayı. Siz nane koyun. Tavsiyem. Şimdi yeşil gözüksün diye ben böyle maydanoz koyuyorum. Biraz daha aşağıdan koyarsam süper olacak. Tam papyon. Ya çok güzel oldu. Çok tatlı ve inanılmaz renkli. Benim aşırı derecede hoşuma gitti. Şimdi neredeyse tamamlandı. Sadece fırınlama işlemi kaldı. Fırınımızı önceden iki yüz derece otuz dakikaya ayarlıyoruz ve fırına atıyoruz. Yarım saat sonunda pizzalar fırından çıktı. Ya bana direkt şeyi hatırlatıyor. Karlar Ülkesi'ndeki Olaf'ın eridiği sahne. Hani diyor ya bazı insanlar erimeye değerdir. Hmm, bazı pizzalar <laughs> yemek için erimeye değerdir. Bu arada gerçekten inanılmaz tatlı oldular. Ben bu kadar şirin olacaklarını düşünmüyordum. Daha böyle şekilsiz şemalsiz bir şey olacakları... <gasps> Elim yanıyor bu arada. Daha şekilsiz şemalsiz bir şey olacaklarını düşünüyordum. Ama inanılmaz tatlı oldular. Ben bunları yemeye kıyamam galiba. <laughs> Bu arada bir Ocak'ta tekrar yapacağım. Yılbaşında yemek istiyorum. Göstereyim. Birazcık elim yanıyor ama. Çok şirin. Ve böyle gerçekten hani kardan adamın erimesi gibi oldu. Yandım. Yanıyorum ama çok güzel. Kardan adamın popişini ısırdım. Bu kaşarın iyice kızarmasını ben istedim bu arada. Siz isterseniz daha erkenden fırında alabilirsiniz. Ben böyle kızarmış seviyorum. Ve bence yani çok da güzel durdu. Tadı da çok tatlı. Yani tatlı derken çok güzel. Yani görüntüsü çok tatlı ve tadı da çok güzel.
Çok tatlı.
Çok güzel değil mi? Bunlara bak.
Bundaki çok belli olmuyor.
Evet ama ben bunu dayanamayıp ısırdım. <laughs> Yemek için var, ne için var? Beğendin mi Melis?
Evet. Bu.
Teşekkür ederim.
Bunu da ben ısıracağım.
Hayır.
Aha.
<laughs> Dur.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben gerçekten videoyu çekerken çok eğlendim ve çok tatlı. Şimdi video bittikten sonra yemeye başlayacağım. Onu hızlı hızlı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın kanala. Benim yeni yıl dileğim bin abone. Lütfen olsun artık bu. Çünkü yani olmalı. Yani boşa gitmemeli bence. Bu kadar emek, bu kadar çaba, bu kadar haftada bir video ve hem de eğlenceli videolar. Kombi ne konuşuyorsun be şu an? Tam da zamanı sanki. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, abone olmayı artık unutmayın. Yani söylediğim üzere. Bu arada on dakikada otuz tane filmin konusunu spoilersız bir şekilde anlattığım video burada, tıklayarak gidebilirsiniz. Ya da eğer derseniz ki yok biz böyle tatlılardan, işte aperatif atıştırmalıklardan falan devam etmek istiyoruz. Hemen tekrar link burada. Sadece kanalıma abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın lütfen videoyu. Kendinize iyi bakın, mutlu yıllar diliyorum hepinize. Bay bay. Bay bay. Öpücük yağmuru.